Şimdi o kadar acayip ki hocam, sizi bütün paylaştıklarınızı takip ediyorum. Şimdi evlere kameralar konuyor. Evde yokken görelim ne olduğunu diye. Şimdi biz bakıyoruz kameradan çocuğumuzu görüyoruz ama oradan başkaları da bakıyormuş değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Onu da anlatır mısınız? Yani kameralar ne kadar tehlikeli hayatımızda?
Ya şimdi çocuğunuzun ben şunu söyleyeyim önce. Amerika'da çalışan bir Türk güvenlik uzmanı, hani bu güvenlik kameraları, güvenlik işte alarm sistemlerini monte eden bir çocuk bana yazmıştı. Abi dedi, biz dedi bir eve çağrıldığımızda evin içine kamera koymanı, yani evin içine kamera koymayı hiçbir zaman tavsiye etmeyiz. Dışına koydururuz.
Hmm.
Asla, ben mesela asla evin içine kamera koymam diyor çocuk. Yani bunu uzmanı söylüyor. En güvenli, en işte şifrelenmiş kameraların bile kuran çocuk diyor ki ben evimin içine kamera koymam diyor. Benim evimde de kamera var ama dışında.
Hmm.
Kapıda ve arka camın, bizim evimiz zemin katından girilebilecek şekilde arka camda. Hani ama evin içinde yok. Çünkü evin içine kamera girdiği anda dünyada en kolay kırılan, daha doğrusu kırılmayı en çok istenen, en çok hedef olan kameralardır. Güvenlik kameralarıdır. Hele bebek kameraları en çok kırılan, en çok şey yapan. Çünkü bunlarla konuşabiliyorsun. Yani bebeğini mesela şöyle istiyor bazı anneler.
Sesini duyurabiliyorsun değil mi?
Hani ağlarsa beni kameradan konuştur, ben onu sakinleştiririm iş yerinde şey yaparken. Normal, doğal, insani bir istek gibi geliyor ama bunların çoğunda akşamları çocuğuyla bir yabancının konuştuğunu, çocuğun odasından gelen seslerden bir yabancının bebekle konuştuğunu, ona komutlar verdiğini duyan aileler var.
Ay.
Bunları çok paylaştık. Başkaları da paylaşıyor. Bu çok mümkün bir şey.
Ay, insanın aklını kaçırır insan yani.
Yayından önce sohbette de konuşuyorduk. Bütün oyunlar, çocuk oyunu oynarken ön kamerayı açar. Çocuk oyun oynarken çocuğun yüz hareketlerinden oyunun hangi kademesinde ne kadar ilgi gösteriyor, hangi karakteri daha çok o göz hareketlerine hangi karaktere daha çok ilgi duyuyor, işte nerede harcama yapmayı daha çok istek o göz bebeklerinin kasılıp büyümesinden.
<laughs> Büyümesin.
Çünkü bunlardaki sensörler Pentagon'a girerken hani gözümüzü tarayan sensörler kadar kuvvetli sensörler. Aynı teknolojileri kullanıyor. Bu bilgileri oyunlar kullanıyor çocuklarından en fazla parayı kazanmak için. Bu nedenle kamera dediğiniz şey böyle hani hafife alınacak, işte evimizde çağdaşlığı getirecek, hayatımızı kolaylaştıracak şey gibi görmemek lazım. Tam tersine güvenliğin en sakat olduğu yer kameralardır.
Sakat ol.
Yine kameralarla ilgili
En son mesela bir robot süpürge hikayesi var.
Ya o şimdi robot süpürgelerin kameraları herkes söylüyor ama robot süpürgelerin kameraları yerde işte yüzük düşürürsünüz, para düşürürsünüz, altın düşürürsünüz ya da bir hayvanınız varsa, kakası varsa içine çekmemek için onları.
Hmm. Hmm.
Yani süpürge bozulmasın ya da değerli eşyaları içine çekme. Sadece zemini tararlar onlar.
Hmm.
Ama üzerlerindeki sensörler robot süpürgelerin onda ses kaydı bile ses alıcısı olmadığı halde o lazer, lidar sensörü vardır, işte şey sensörleri vardır ev haritalamak için. Onlarla sese dönüştürülebildiğini şeyler ama bu çok zor bir işlem.
Fark edin.
Yani robot süpürgenin şeyi tehlikesi şeyden az. Hani öbür güvenlik kameralarından az orada yani mümkün ama şey değil yani o kadar korkulacak bir şey değil.
Kameralardan az.
Çoğunlukla da zaten robot süpürgeleri biz işe giderken çalıştırıyor. Yani kendi kendine çalışıyor onlar.
Evet aslında.
Önünde de bir zahmet soyunmayın yani üstünüzü değiştirmeyin.
<laughs>
Onların önünde şey değil.
Ama şimdi mesela bebeği olan aileler, ben biliyorum mesela birkaç tanıdığım var böyle evin her noktasına kamera koyuyorlar. Ki anne baba işteyken hani evde de bakıcı varken istediği her kamerayı açıp o esnada bakıcı ne yapıyor, çocuk ne yapıyor hani görebilsinler diye. Şimdi çok büyük bir tehlike bu anlattığınız üzere.
Ya bu işte şey aslında bizim en doğal içgüdümüz, yavrumuzu korumak istiyoruz, onu görmek istiyoruz.
Tabii iyi niyetle yapılan bir şey.
Yani işte aslında demin konuştuğumuz konu bizden onu uzaklaştırmak için kamera icat ediyorlar. Biz de o iş kolaylaşmış sanıyoruz. Halbuki yanında olmamız lazım. Yani korumak istiyorsak yanında durmamız lazım. O anda şöyle Allah korusun bakıcının çocuğa bir kötülük yapmaya başladığını gördünüz kameradan. Ne yapacaksınız?
Ne yapacağım? Doğru.
Kameradan yapma mı diyeceksiniz? En hızlı şekilde nasıl eve gidebilirsiniz? Ama yanında olsanız bir kötülük yapılmasına orada fiziken engel olabilirsiniz. O yüzden kameraları ben çok da anlamlı bulmuyorum. Yani biraz vicdan rahatlatmak gibi geliyor bana. Bazı insanlar şöyle yapıyor. İşte bebek odasına kamera koyuyor, komşusuna gidiyor. Yan komşusu, üst komşusuna. Balkonda kahve içiyorlar. Oradan hani uyanırsa diye bakıyor.
Bakıyor.
Yani bu aslında ihmale giriyor artık.
Tabii yani. Çocuk orada tek başına.
Yani biz ne yapıyorduk daha önceden? Bebek uyurken kendi evimize çağırıp salonda kahve içiyorduk. Ya da uyanınca komşumuza bebeği de götürüp onu koltuğa oturup, bebek zaten dönemediği, edemediği zamanlarda koltuk öyle yatar. Ağlamadığı sürece bir sıkıntı oluşturmaz size. Ama işte böyle yani biraz insanlar bunu kendi lüksleri için kullanıyorlar kameraları.
Gerçekten çok hakikaten çok zor kontrol altında tutulabilecek bir hikaye bu hocam. Yani hani bir insanın bebeği olsa, çocuğu olsa hani kamerayı koymak isteyeceksin. Bunun oradan dediğiniz gibi birileri seslenebiliyor, bunu duyacaksın falan. Yani işin içinden nasıl çıkılır, anne baba olmak gerçekten çok zor. Şimdi bir de yine sizin paylaşımlarınız arasında çok ilginç bir şey gördüm. Muayene sırasında görüntü alma hikayesi hocam.
Bir doktor muayenesinde. Şimdi böyle bir şey nasıl olabilir? Çünkü görüntü alınmasını talep ediyorlar doktor, yani muayene eden taraf ve eğer ki bunu kabul etmezlerse muayene etmeyiz diyorlar. Bu nasıl bir şey? Yani böyle bir hukuksal hak diye bir şey yok herhalde, değil mi?
Ya o biraz şimdi tıpta, sağlık hizmetlerinde kişisel verilerin alınması tedavi için gerekliyse ya da tedavi sonrasında insan onu gibi başka insanları tedavi etmekte eğitim amaçlı kullanılacaksa ve bu şeyin rızası varsa hastanın görüntü almak mümkün. Ama bazı doktorlar sosyal medyalarını büyütmek için, hani orada şey yapmak için bu görüntüleri almak istiyor.
Hı hı.
Bu tamamen rızaya bağlıdır. Rızası yoksa alamazsınız. Ama şöyle söyleyeyim. Mesela ben doktorum, sizi muayene edeceğim. Kan grubunuzu soruyorum. Hayır vermem, o benim gizli bilgim diyemezsiniz.
Öyle bir şey olamaz tabii.
Yani ya da daha önce bir hastalık geçirdiniz mi? İşte daha önce hamile kaldınız mı gibi sorular sormak zorundayım size. Bu soruların cevabını vermek zorundasınız. Eğer tedavi olmak istiyorsanız, çünkü muayenenizin bir parçası bunlar.
Hı hı.
Ama bunların paylaşılması, yani herkes açık ortamda paylaşılması kanunen yasaktır.
Yasak.
Ve doktor bunları alabilir. Daha sonradan hani görüntüleri tekrar üstünden geçmek için kaydedebilir. Sosyal medyasında paylaşamaz. Eğitim amaçlı da alıyorsa, bir benim de başıma geldi. Ben bir ameliyatımda eğitim amaçlı öğrenciler gelip bakabilir mi? Bakabilir dedim. Bunun hastanın rızası yoksa yapamaz. Onu da yapamaz.
Evet. Yani çünkü çok ilginç bir şekilde aslında bambaşka noktalara da varabiliyor olay. Onları da konuş.
Ya şöyle yapıyorlar. En çok bunu çocuk doğum doktorlarında görüyoruz. Çocuğu daha böyle sezaryen ameliyatında kesesinden çıkmamışken böyle kesesini gerdirip çocuğun biraz şeffaf o kese suratının fotoğrafını sosyal medyada paylaşıyorlar.
Hı hı.
Bu tamamen mahremiyetin ihlalidir. Bir kere bir baba demişti ki ben daha çocuğumu kucağıma almadan sosyal medyada suratını gördüm diyor.
Ay yok artık. Yani hani
Yani ameliyathaneden şak diye çekip şey yapıyorlar.
çok gerçekten çok acayip.
Bu mahremiyet ihlalidir tamamen.
Hayır bir de eskiden hani kırkı çıkmadan sokağa çıkartılmazdı bebekler falan, kimseye göstermezdiniz falan.
Kimseye göstermezdik nazar değmesin diye.
Çok ilginç. Şimdi demin ki oyunlardan bahsederken sizin yine paylaşımlarınızda bir oyun gördüm. Onu da özellikle sormak istiyorum. Sonra diğer konulara geçeceğim. Growtopia.
Evet.
Bunun içinde de kumar var değil mi? Yani ebeveynleri o konuda da uyaralım isterseniz.
Çok benzer. Evet. Şöyle Growtopia, yani şu anne babalar en çok şuna yanıyor. Şimdi Growtopia diyeceğiz ya biz hemen koşa koşa gidip Growtopia'yı yasaklayacağız. Buna benzer binlerce oyun var.
Yasaklamak çözüm değil diyorsunuz siz.
Değil. Yani şimdi Growtopia'da ne var? Sohbet var. Sohbette de mesela diyorlar ki gel Discord'da, hani Discord'da başka bir sohbet ortamı, oyunların tartışıldığı, edildiği. Oraya mesela çocukları çağırıyorlar. Sohbete gel diyorlar oradaki. Çocuk da orada hani sevdiği oyunun muhabbetini yapacak. Oraya da gidiyor.
Ama bu sohbete çağıran bir yetişkin olabiliyor. Ya da oyun içinde kavga çıkıyor mesela, birbirlerine atışıyorlar. Bu sefer Discord'da, özellikle Discord'da çok oluyor. Çocuğun annesi, çocuğun kendisinin annesinin babasının TC kimlik numaralarını gösteriyorlar.
Veriyor.
Hayır çocuğa.
Hı hı.
Diyorlar ki bak bunlar elimizde. Şunu şunu yapmazsan bunları kullanarak anneni işten kovdurturuz, babanı şey yaparız.
Ah,
Hesabındaki paraları sıfırlarız. Halbuki öyle bir şey yapamazlar. TC'si, ama çocuk TC'ler olduğu için korkuyor. Onların dediklerini yapıyor. Bunları bilmek lazım. Yani çocuğun mesela 18 yaşından, bana göre 16 yaşından önce Discord'a girmemesi lazım. Discord tehlikeli bir platform. Çok tehlikeli. Şantajla dolu. İşte böyle bunların çeteleri var Discord'un içinde. Ve çocukları çok basit şeylerle kandırarak Discord'a çekiyor. Sana Discord'dan şu karakteri vereceğiz. İşte bize oyun şifreni verirsen sana şu şeyi yükleyeceğiz gibi çocukları çekiyorlar. Anne babaların oyunu değil, oyun içindeki sohbette kimle konuştuğunu, hani nasıl şimdi ben de mesela bir anne sokakta benim kadar büyük bir adamla kızının ya da oğlunun konuşmasına izin veriyor mu? Vermiyor. Sakın konuşma diyor büyükler, yani tanımadığın insanlara.
vermez tabii ki.
Ama oyun içinde <laughs> tanımadığı binlerce insanla konuşuyor. Hiç olmazsa sokakta beni görme şansı var çocuk. Yani birazcık bakar bu adam hani
Tabii canım, büyük bir adam der.
şey orada onu da görme şansı yok çocuğun.
Bu şantaj yapıldığı noktada çocuklara o çok fena bir şey. Yani çocuk korkudan anne babaya söylemese çok daha büyük bir sıkıntının içinde kalıyor.
Çoğunlukla söylemiyor.
Söylemiyorlar değil mi?
Niye söylemiyor? Çünkü anne babalar çocukları büyütürken sorun görmek istemezler. İşte düşer, kızarlar niye düştü diye. Yani bir korkuyorsunuz, çocuk panikle çocuğa tepki gösteriliyor. İşte mesela bir yerde kaybolur, biraz gözden kaybolur, bulur bulmaz o korkuyla bağırırız niye gözden kayboluyorsun diye. Bu böyle böyle sorun oldu, çocuk şunu yazıyor kafasına. Ben sorunlarımı anneme babama gösterdiğim zaman bana kızıyorlar diyor. İşte orada sorun çıkınca da söylemiyorlar, saklıyorlar.
Hmm. Söylemiyor.
Şimdi benim söylediğim deminki basit bir sorundu. Mesela çocuklara şey yapıyorlar. Sosyal medyada çocuğun bir fotoğrafını buluyorlar. Çocuğun kafası çıplak bir bedene monte edip çocuğa gönderiyorlar.
Ah.
Anadan üreyen bir fotoğrafa. Fotomontaj, yani Photoshop'la. Diyorlar ki eğer bize kendi özel bölgelerinin fotoğraflarını göndermezsen bu fotoğrafı okulunun sayfasında, işte ifşa sayfaları var. İşte kendi bizim sosyal medyamızda okulunu etiketleyerek, senin anneni babanı etiketleyerek paylaşırız diyorlar.
Ay.
Çocuk da panikle kendi gerçek fotoğraflarını karşıya gönderiyor. Bazen annesinin özel fotoğrafları. Annesi yatarken, kestirirken gidip annesinin Özel bölgelerin fotoğrafını çekip atmaya çalışırken yakalanan çok çok var. Yani o kadar çok var ki kız kardeşinin fotoğrafını istiyorlar mesela çocuktan.
Ah çok.
Kız kardeşinin git soyunurken fotoğrafını çek diyorlar. Bunlar en çok Discord'da yapılan şantaj. En çok yapılan yer Discord bu. Ebeveynler yasaklayacaksa mesela Discord'u yasaklasınlar çocuklarına. Zaten ben sosyal medyanın 16 yaşından önce kullanılmasını sakıncalı buluyorum çocuklar için özellikle. Çoğu ülkede de yasaklandı 16 yaşından önce kullanılması.